Evet. 500 bin kilometre yağ bakımını yaptık.
Aynen.
Nasıl, bizden memnun musun?
Memnunuz tabii. İyi arkadaşsın.
<laughs> Ya bırak şimdi. Az daha zorlasam vuracaksın beni.
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
Evet, sen de çekelim mi?
Çek.
Evet, abimiz motorunu satıyor. Kaç para istiyorsun?
Bu makine 250.
250 bin TL.
Evet.
Taksit var mı?
Nokta hatasız.
Taksit var mı?
Yok.
Taksit.
Motorun taksit olmuyor. Ölüm makinesi.
Evet, yani dünyalık işlerinizi bitirdiğiniz zaman binebileceğiniz bir araç.
Aynen öyle.
Şu an kaç kilometrede?
10 bin.
Seni de tanıyalım abi bu arada.
Ben Araklı'dan Ömer Erbay, Altın Köşk Düğün Salonu sahibiyim.
İsim? O bizim düğünü bedavaya götürdük o zaman.
Aynen öyle, aynen öyle. <laughs> Düğünleri yapıyoruz, gençleri evlendiriyoruz. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Gençlere biraz yardım.
Tecrübeliyiz o konuda yani.
Yardım bize. Abimizin düğün salonu var. Böyle bir yolu düştü. Yani bir başta biraz zaya attık ama biraz şu anlık orta derecede gidiyoruz.
Allah razı olsun. Çayımızı içtik.
Çay ikram ettik. Neşemiz yerine geldi.
Aynen öyle.
Baba 200 bin lira vereyim sana, ver bağını. Canlı para.
Canlı para, güzel para. Düşünmek lazım.
Düşün, 10 saniyem var.
Tamam.
Evet. 250. Nasıl, memnun musun abi motordan?
Makine çok güzel de biraz bana yüksek geliyor. Yani biraz daha alçak makineyi ben seviyorum. Biraz bu hem cross hem enduro bir makine.
Ben de bir tane dün aldım işte. Dün almamış olsaydım belki bunu düşünürdük.
Senin makine burada mı?
Yok, daha evrakları çıkmamış. Yarın inşallah gelecek. Hero ama benimkisi. Hero.
Ero.
Hero. Hero Kro.
Biraz çok tutuldu Ero. Halı kapattın değil mi?
Yok yok. Şu an açıkta sıkıntı yok.
He.
Muhabbet ediyorum. Şimdi abi
Ero bilmiyorum. Ero şu anda Ero çok tutulan piyasada bütün kullanılan Ero görüyorum ben.
ama süper bir makineymiş yani.
Yani ben kendim bilmediğimden dolayı bir şey diyemiyorum ama makine hem güzel seri bir makine.
Kullananlar
Gördüğüm kadarla yani motorcu olarak dışarıdan baktığım kadarla seri kalkışı var yani böyle.
bir de mesela stabilize yolda çok rahat. Sanki düz yoldaymışsın gibi diyorlar.
Evet, evet.
Bakacağız. İnşallah tadına bakacağız. Ama senin makine de makine yani maşallah. Bugün herhalde Trabzon'a gideceksin. Hem işin var.
Yok yarın, yarın kısmet olursa.
Ha yarın.
Aksabat'a kadar geçeceğim.
Su soğutmalı.
Evet.
Kaç kilometrede şu an araç?
10.000.
10 binde.
O civar.
Bir sesini duyalım mı?
Nasıl? Ha, çalıştıralım mı?
He, ha böyle çalışayım mı yayın ayağında?
Ayakta çalışması lazım. Bakayım bir çalıştıralım.
Tamam, hem de seni yollayalım yoksa az daha konuşursak ortak olacağız.
Baksana ben şimdi tamam iyi, ben sana biraz sonra gelirim.
Viteste olmasın. Hey maşallah. Viteste değil de. Ara gaz vuruyor musun onunla? Ara gaz vuruyor musun?
Bazen vururum.
Vur bir ara gaz bakalım. Millet egzozun sesine hasta.
Güzel oldu mu?
Yakıştı yakıştı. Tamamdır. Ser yola. Memnun oldum. Ama düşme.
Ayağın üzeri çok geliyor ha.
Videoya abi video yayınlasam sıkıntı yok da internette.
Yok yok, ne sıkıntı olacak.
Reklamı da yaparım düğün salonu.
Hadi görüşürüz baba.
Bak düğün salonunda bana %100 indirim yapacaksın.
%50.
%100.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Canavar.